Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Hyundai i10'la bugün karşınızdayım. Her zamanki gibi yine çok detaylı video olacak. i10'la ilgili aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını vermeye çalışacağım. Bu fiyata ikinci el bir otomobil mi tercih edersiniz yoksa 0 kilometre bir i10 mu tercih edersiniz? Bu videoyu izledikten sonra yorum kısmına cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. i10 sınıfında en çok satılan araç, Kocaeli fabrikasında üretiliyor Hyundai'nin yerli üretim bir araç ve bu avantajını da fiyat olarak da bize sağlıyor arkadaşlar. Çünkü ülkemizde satılan en uygun fiyatlı araçlardan biri, her zaman da ilk üçte yer almış bir araç arkadaşlar. Park etmesi kolay ve güzel görünümlü bir araç arıyorsanız herhalde karşınızdaki araç en güzel seçeneklerden biri ki 3 farklı donanım seçeneğiyle geliyor. Jump, Style ve Elite donanım arkadaşlar. Karşımızdaki araçta en dolu olan versiyon Elite donanıma sahip ve de en sportif görünen versiyonda diyebiliriz. Çünkü çift renk seçeneği yine bu donanımla beraber geliyor. İlk dikkatimizi çeken gündüz ledlerimizin yuvarlak olmaktan çıkıp böyle bal peteği şeklinde ve panjurun içerisine gizlenmiş olması. Gündüz ledlerimiz kapalı olduğunda sanki burada herhangi bir şey yokmuş gibi de görünecektir. Bu panjurun olduğu yer parlak siyah malzemeyle yapılmış. Alt taraftaki hava girişlerimiz buralar boyasız arkadaşlar. Alt tarafı daha da aşağıya bakarsak yine burada da boyasız bir bölgemiz var. Hyundai logomuz tamponun üzerinde. Farlarımız ve sis farlarımız halojen olarak yanıyor. Farlarımız optik özellikli, yine bu elit donanımla beraber bu özelliğe kavuşuyor. Alt donanımda tamamen halojen olarak yanıyor arkadaşlar. Farın içerisi koyu renkli olarak yapılmış ve bu koyu bir tema açık renkle beraber burada böyle far grubunu ön plana çıkarmış arkadaşlar. Parlak siyah malzemeler yine bakın sis farımızın etrafında da kullanılmış. Bakalım burada hava girişlerimiz var. Bunlar da aktif hava girişleri. Buradan giren havayla ön disklerimizi soğutmaya yardımcı oluyor. Hem lastikler soğuyor hem diskler de burada soğumaya yardımcı oluyor. Sportif özelliklerden biri tabii ki bu alışımlı jantlarımız ve ince yanaklı arkadaşlar. 195, 45, 16 ebatında bu tarz bir araçta görmediğimiz bir özellik bu büyüklükteki bir alışımlı jantın olması. Alışımlı jantın içindeki siyah, farların içindeki siyah, aynalardaki siyahlık ve tavanımızdaki siyahlık bir bütünlük oluşturmuş, gerçekten sportif algıyı arttırıyor. Aynamızın kenarında bakın burada sinyal lambalarımız burada yanıyor. Tavanımız tamamen siyah olarak kaplı arkadaşlar. Parlak siyah malzemeyle kaplı. Kapı kollarımız da krom parçalarla kaplı. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğimiz bu donanımda geliyor. Şöyle arka tarafa doğru geldikçe bakın i10 yazımız burada. Burada bir çarpı şeklinde bir Özellik var ve burayı da doldurmuş olmaları araçta böyle daha bir güzel bir görüntü sağlıyor. Tamamen burayı da boş da bırakabilirlerdi. Hani buraya geçip tamamen gövde renginde de buraya boyayabilirlerdi. Ama yine parlak siyah malzeme, işte i10 yazımız, buradaki camın, buradaki parçanın tamamen buraya doğru girmesi, buradaki tasarım gerçekten hoş durmuş arkadaşlar. Aşağı doğru bakalım. Burada en güzel özellik arkalarında disk frende gelmesi. Atmosferik bir motor var. Teknik detaylar kısmında motor bilgilerini vereceğim. Birçok araçta, çok daha güçlü araçta arkada kampana görüyoruz ama Hyundai'yi tebrik ediyorum. Arkaya disk frenleri koymuşlar. Şehir içinde özellikle ani frenlemelerde, herhalde İstanbul gibi trafiğin yoğun olduğu yerlerde disk frenlerin artısını çok daha rahat oralarda göreceğiz diye düşünüyorum. Stop lambalarımız yanıyor ve böyle bal peteği dokusu yine bu stopun içerisinde de devam ediyor. Sinyallerimiz burada. Yine stop grubumuzun içerisinde i10 yazımız var. Aşağı doğru baktığımızda burada bir tanesi geri vites lambamız, bir tanesi de arka sis lambamız burada yanıyor. Arkada bir spoilerimiz var. Sportif görüntüyü burada arttırıyor. 3 tane burada park sensörümüz var. Araç biraz küçük olduğu için 3 tanesi yeterli olmuş. Burada bagaj kapağımızı açma yerinin hemen yanında burada bakın hemen geri görüş kameramız var. i10 Hyundai logomuz burada. Burada bagajımızı açalım. Çok rahat açılan bir bagaj kapağı var. Burada 252 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Yeterli bu sınıftaki bir araç için. Hani bu fiyatlarda 600 bin lira civarında bir fiyatla başlıyor. 700 binlerin üzerine çıkıyordu ama şu an Temmuz ayının başı arkadaşlar 3'ü bir fiyat güncellemesi var. Yeni fiyatlar açıklandığında bakalım fiyatı ne olacak? Bütün firmalarda döviz kurundan dolayı bir artış var. 252 litre hacim. Burada isterseniz bir LPG tankı da buraya takabilirsiniz. Onun için de burada bir yer var. Yedek lastiğimiz şu an burada mevcut değil. Onun yerine lastik tamir kiti koyulmuş. Şehir içi özellikle kullanımlar için gayet yeterli. Şöyle sağ tarafta bir tutamağımız var. Dediğim gibi çok rahatlıkla bu bagaj kapağını kapatıp açabiliyorsunuz. Arka camlar karartmalı. Bakın arka tarafta yine tavanla beraber karartmalı. Aynı şekilde karartmalı. Hem de yerli üretim, Kocaeli fabrikasında üretildiğine dair burada da yerli üretim logomuz var. Arka tarafa gelelim. Bu bal peteği dokusu ön tarafta panjurlarımızda görmüştük. Bakın burada desenler de yine aynı şekilde uygulanmış arkadaşlar. Dört camımız da otomatik. Ve tabii ki buralar biraz sert plastik yapılmış. Kaput açma yerlerimiz gayet büyük ve çift renkli olarak yapılmış. Bu da yine böyle içimizi ferahlatan bir özellik diyebiliriz. Koltuk döşemelerine bakarsak Burada da yine güzel bir koltuk döşemesi yapılmış. Dümdüz olarak geçilmemiş. Burada içerisinde böyle bakın burada bir şeritler çekilmiş buraya. Ve 3 kişilik için burada kafalıklar mevcut. Bakın Isofix bağlantılarımız var. Oturma yerinde şöyle kenarından size gösterebilirsem şu kenardan açayım arkadaşlar. Tekrar kapatırız. Bakın burada singerimiz de bu şekilde gayet hissiyatı güzel, yumuşak bir koltuğumuz var. Baş ve diz mesafesi şöyle 2-3 parmak kadar baş mesafesi var ki boyum 1.82 arkadaşlar. Hani şöyle 1.85 boy olarak sınır diyebiliriz. Ama diz mesafesi yine gayet yeterli. Kendi arkama rahatlıkla oturabiliyorum. Burada da yine 85 civarı, 1.85, 1.85'in arkasına tam oturur diye düşünüyorum. Onun için gayet yeterli bir baş ve diz mesafesi var. Burada neredeyse yükseklik olmayan bir şaft bölümümüz var. Buraya 3. kişi rahatlıkla girebilir. Burada bir telefon, eşya, herhangi bir şey bırakabilecek bir yer var. Buraya bir çakmaklık koyulmuş olması güzel diyecektim. Bu çakmaklık değil, tip C arkadaşlar. USB girişimiz burada var. Çakmaklık gibi bir kapak yapılmış üzerine. Buradan da arkadaki yolcular da telefon ve işte minimum elektronik eşyasını burada şarj edebilir. İşte buraya telefonu bırakıp burada da şarj edebiliriz. Gayet güzel. Koltuk arkalarında ceplerimiz bu tarafta mevcut değil. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta da mevcut değil. Şöyle benim gözümden ön tarafın görüntüsü de bu şekilde. Bir tane tutamak var. İki tane de eşya askılığımız var. Burada şoför tarafında bir askılık yok. Ayna katlamamız bu donanımda geliyor. Bakın otomatik olarak aynalar katlanabiliyor elektrikli. 4 cam otomatiğimiz burada. Buradaki işarete böyle bakarsak zannedersem sadece sürücü tarafı tek dokunuşla açılabiliyor. Büyük bir su şişesi içinde burada yerimiz var. İlk dikkatimizi çeken tabii ki yeni dijital göstergeleri arkadaşlar. Şöyle açalım. Size bunun detayını göstereyim. Ben kendimi de görüyorum ekranda. Biraz güneş yansıyor. Olabildiğince oraya odaklanalım. Şöyle gösterim modu. Şimdi menüler arasında biraz menüyü göstereyim. Burada bakın sürücü asistanları var. Aydınlatma, lastik basınç sensörü, şehir içi frenleme sistemi gibi sürücü asistanları. Şöyle bakalım hız sınırı, uyarı yöntemleri, sürücü dikkat, sürücü güvenliği gibi birçok özellik arkadaşlar burada var. Mod tuşları, yani multimedyanın ayarlarını sol taraftan yapıyoruz ve Önümüzdeki gösterge panelimizin ayarlarında arkadaşlar yine sağ taraftan yapıyoruz. Şerit takip özelliğimiz var. Hız sabitleme sistemimiz burada var. Bunları ayarlayabiliyoruz. Bu direksiyon üzerinden gayet güzel, şık bir direksiyonumuz var. Diğer Hyundai modellerinden de bunu hatırlıyoruz. Deri kaplı olarak karşımıza çıkıyor. Klima ayarları menüsünde mesela bakın A segmentinde bir araç olmasına rağmen cam yıkadığımız zaman cam silecek suyunun kokusu içeri gelmesin diye otomatik olarak iç havayı çalıştırabiliyor. Otomatik havalandırmada da otomatik nem giderme özelliği var arkadaşlar. Buradan da araç menüsüne çıkıp girebiliyoruz. Telefon, sessiz mod, ayarlar, birçok özelliği buradan görebiliyoruz. Wi-Fi internete bağlanabiliyoruz. Telefonumuz üzerinden genel ayarlar. Böyle dokunmatiği gayet güzel arkadaşlar. Klima panelimiz olabildiğince büyük tasarlanmış. Kullanışlı ve görünürlülüğü çok yüksek arkadaşlar. Gayet güzel bir tasarım ve Hyundai mavisi renginde. Aşağı doğru baktığımızda burada bir USB-A ve bir tane de USB-C girişimiz var. Bir tane de burada çakmaklık var arkadaşlar. Güzel klimamızı da dediğim gibi tek yönlü olarak ayarlıyoruz. Sadece buradan istediğimiz sıcaklığı ayarlıyoruz. Her taraftan aynı sıcaklık çıkıyor. Aşağı baktığımızda burada büyük bir telefon, eşya, herhangi bir saklama yerimiz var. Burada otomatikleştirilmiş bir manuel şanzımanımız var. Birazdan onun detaylarını anlatacağım. İstenirse bakın burada manuel olarak da ayarlanabiliyor. Anahtarımızı hemen size şöyle göstereyim. Bakın gayet şık bir anahtar. Hani A segmentinde giriş bir aracı diye anahtarı da böyle hani şey yapmamışlar. İşte ucuza kaçmamışlar diyeyim açıkçası. Gayet şık bir anahtar. Anahtarı şöyle buraya koyabiliriz. Rahatlıkla burada durabilir. i10'un vites topuzu olabildiğince yukarıya konumlandırılmış durumda. Hani havada olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada yine bal peteği dekorları burada da var. Aynı dekorlardan göğüste de gördük. Bunun etrafını bakın gümüş olarak kaplamışlar ve yine diğer tarafta da aynı şekilde dekor kaplamaları var arkadaşlar. Çok hoş bir görüntü burada oluşmuş durumda. Olabildiğince yukarıda olması da sürüş hissiyatını gayet güzel hale getiriyor. Bakın detaylı olarak size yakından da çekeyim şöyle. Bakın buradaki malzeme, işçilik gerçekten güzel olmuş. Ve kolçağımız var burada. Bu kolçak poşetin içerisinde olduğu için ben bunu tam size gösteremedim ama bu kolçağı yatırdığımız anda şöyle bir burada açı yapıyor ve tam kolunuz bu vitesin üzerine denk geliyor. Çok rahat bir şekilde bu vitesi kumanda edebiliyorsunuz. Geriye doğru baktığımızda yine küçük bir eşya gözü, iki tane bardaklığımız var. Bir tanesinde keçe var, bir tanesinde yok.
Burada da manuel el frenimiz var. El frenimizin üzerinde arkadaşlar herhangi bir deri kaplama yok. Hani deri kaplama olsun isterdik. Burada da büyük bir eşya bölümümüz yine var. Tabi arka tarafta gösterdiğimde daha çok arka yolcular için burada da yine bir eşya bölümümüz var ki bunun içerisi de bir keçeyle kaplanmış durumda. Şöyle sağ tarafa doğru baktığımda bakın burada bir yine 3 boyutlu bal peteği deseni burada var. Kapılardaki desenlerin aynısı arkadaşlar. Ön panjurdaki desenin aynısı bunlar burada devam ettirilmiş durumda. Gayet şık görünüyor. Burada bir yine torpido gözü diyelim. Açık torpido gözü burada var. Aşağıda bir torpido gözümüz var. Bu kapandığı zaman orayı kapatıyor. Burada hemen kolaylıkla buraya bir eşya olarak farz edersek bir telefon olsun, başka bir eşyayı buraya koyabiliriz ki burası biraz daha yukarıda yapılmış. Hani buradan fırlama ihtimali de çok fazla yok. Şöyle tekrar yerine koyayım. Anahtarımızı şöyle detayları size göstereyim. Arkadaşlar içini burada kendiliğinden kararan bir aynamız mevcut değil. Bakalım makyaj aynamız var. Ama burada daha çok bayanların kullanacağı bir araç olduğu için hani ülkemizde daha çok diyelim bir ışıklı ayna isterdik. Burada ortadaki aynayı burayı kullanmamız gerekiyor. Ayna büyük yapılmış ama onu söylemeden geçemeyeceğim. Bir kartlığımız var hemen şurada. Oraya kart koyabiliriz. Buradaki aynanın kapağı var. Buradaki aynanın kapağı yok arkadaşlar. Burası açık. Buradakinin var. Belki sürücünün gözünü almaması için olabilir. Böyle bir kapak buraya eklenmiş. Dediğim gibi sadece bir ışık olsaydı burada daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Başlangıç seçeneği 1.0 hacmindeki atmosferik bir motor, 67 beygir ve 96 Nm tork değerleri sunuyor. Bu motor manuel şanzımanla ve otomatik şanzımanla da satın alabiliyoruz. Manuel şanzımanla aldığımızda 0-100 değeri 14.8 saniye ve maksimum 156 kilometrelik bir hıza ulaşıyor ve 5.7 litrelik ortalama bir tüketim değeri var. 1068 kilolu ağırlığa sahip, sürücü dahil bu ağırlık arkadaşlar. Bu aracı istersek otomatik olarak da alabiliyoruz. Otomatikleştirilmiş manuel bir şanzıman. Yani Toyota'daki bu MMT viteslerden arkadaşlar biliyoruz bu otomatikleştirilmiş şanzımanı. Vites atacağımız zaman bizim yerimize bir elektronik aksam arkadaşlar debriyaja basarak bu vites geçişlerini sağlıyor. Böyle bir sistem basit anlatımıyla. Bu şekilde alırsak 1.0 motorun 0-100 hızlanması 17.8 saniyeye çıkıyor.
Son hızında bir değişiklik olmuyor. 156 kilometrelik son hızımız var. Tüketimde biraz artış oluyor. 6.1 litreye çıkıyor. Ve bu otomatikleştirilmiş şanzıman 5 ileri olarak alıyoruz arkadaşlar. Manuel modda da kullanabiliyoruz. 1.2 litrelik daha güçlü bir versiyonumuz var. 84 beygir ve 118 Nm tork değerleri bize sunuyor. 1.0'lık motor 3 silindirliydi. 1.2 litrelik bu motor 4 silindirli olarak alıyoruz. 0-100 hızlanması bu araç arkadaşlar sadece otomatik şanzımanla satın alıyoruz. Manuel olarak bunu alamıyoruz. 0-100 hızlanması 15.8 saniye. Son hızımız da artıyor. 171 km hıza çıkıyor. 5 ileri otomatik şanzıman da yine bu araç arkadaşlar. Ve ortalama tüketimde 6.2 litre olarak fabrika verileri var. Bunun ağırlığı da 1081 kiloluk bir ağırlığa sahip. Bu araç şu sürücü dahil aracın ağırlığı arkadaşlar. Hyundai i10'u dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Sizin kararınız ne olur? Video başında söylediğim gibi 01 i10 almak mı yoksa ikinci el bir araç almak mı daha mantıklı sizin için? Evet arkadaşlar, lafı daha da uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.